Arkadaşlar merhaba. Dün sefer gün markete gittik. Dün sefer gün markete gittik. Ne oldu biliyorsun? Markette gün birisi hırsızlık yaptı. Markette çalmıştı, şeyi almıştı. Yağ almıştı, kaçmıştır. Biz markete gidiyorduk, uzak markete. Ondan sonra şey yaptık. Neydi? Birazcık gezdik, oturduk. Eve geldik sonra dün. Dün gezdik, oturduk biraz. Arkadaşlar. Dün sefer gün annem dedi ki, annem yayda akşam bulaşık yıkamıştı. Tabakları yıkamıştı, şey yıkamıştı. Neyleri yıkamıştı? Su yıkamıştı. Bir de çamaşır, su, merdiven, şey. Hepsini yıkadı annem, evi temizledi. Ben dedim ona, annemin evini ben temizleyeyim dedim. Sabahtan bile üzüldüm ya. Arkadaşlar siz de abone olun, görüşürüz. Bye. Hadi görüşürüz.